Tabii. Hoş. Oh. Öğlen oldu. Guvan annem bu konu.
Sen yedin dürümü.
Tabii canım, hor.
Dürüm de Necati'nin.
Tabii canım, bu bana ne ki hordu? Ben bu hor. Lan bu eşek oğlu eşek. Ay, ben bunu buyur. Otele gidersen para verme. Restoranta gidersen para verme. Kıra gelirsin ekmeğin getirmen. Senin halin ne olacak bu eşek oğlu eşek. Bu vallahi ben de bilmiyorum. Sus ulan go. Robu yedinci havrışka.
Bağladım.
Ben kalktım geri tekrar topladım. Onlar da diyordu mavici var. Ne çok birçim o.
Telefonu getir. Telefonu.
Açım var rokat. Nisan'ın ortası yulaf ekiyor. Bu ben bir emoğluma doğru gideyim. Ya emoğlu gel. Burada go aga sana bu yok ya biz akraba sen aramıza girme. Açım mugo selam aleyküm emoğlu. Aleyküm selam. Ulan mugo emoğlu sen bu lafı bana demezdin.
Ne oldu da dedin?
Ama ne oldu da ben içim rahat etmedi. Yok aslında ben o lafı vallahi sana söyledim. Ben içim rahat etmedi. O şerefsiz. Bu hafta Osman. Bu şerefsiz babama dedi ki iyi boğaza sırtı sünnet yapışını. Onda orada arkada birkaç çuvalı varmış. Demiş dedi yulafını eker ondan sonra tarlama geçerim. Açım. Ha. Bu o zaman ne? Bu taşıma nakır. Ha. Belki şunu ne ayağı ser. Bütünüm. Tabakım. Necati diko bebeki. O be Osman çok özür dilerim. Akıca bir muharrem. <laughs> Demek ki buna boğay pusuca kokmuş ka. Kara kanala bir bahara. Açım roket ya la. Ulan bu ne münafık. Ya bu ağzım söylemiyor. Xoda söyle dedim şerefsiz. Bu yine çatar matar. Bu vallahi söylemiyor ama benden laf çıkmaz. Demek ya bu vallahi ne oldu? Bak Emur sana vallahi. Bu güya bak bak bak. Takiriye peki. O be Osman. Hak bir. Takiriye boğay bu takı hoş kiriye takiriye bravo. Koç o şerefsiz söyle ki. Ben onun gibi şerefsiz değilim. Abi şimdi Osman. Helal mı koy? Helal mı kaka? Şimdi o de bir açık o ya. O demek demiş bebe. Logo sak bu ne karın ala? Şoş bir kola. Şoş şoş ya bu ben aramızda
Zaten girdin yine.
Bu canın ana tuçu şoş bir kola. Osman da bize bak kızdı mı? Gazel mi? Hop hop hop. Kimi dövüyorsun ya Necati abi. Necati dövdür mü? He? O gibi şerefsiz söyle, onun gibi şerefsiz değil.